Merhaba değerli izleyicilerim, kanalımda hoş gördük sizlere. Sizin için bugün yine muhteşem bir video hazırladım. Onu paylaşacağım. Oyuncu Sıla Türkoğlu <clears throat> Halil İbrahim Ceyhan'la başrolü paylaştığı Emanet dizisinde tanıştılar. Dizide yaptıkları rolle seyircinin gönlünü fetheden ve oyunculuklarıyla yapım şirketlerini mest eden oyuncularımız daha sonra ayrı ayrı dizilerde oynamaya başladılar ve bu ayrılık ikilini çok üzmüştü. Sıla Türkoğlu geçtiğimiz günlerde sokakta tek başına yürürken ağladığı görüldü ve bu herkesin dikkatini çekti. Etraftaki kişiler e, Özge Sıla Türkoğlu'nun ağlama nedenini ve oyuncuyu sakinleştirmeye çalıştı. Sıla Türkoğlu biraz sakinleşti ve ağlama sebebini takipçileri ve sevenleriyle paylaştı. Oyuncunun Halil İbrahim Ceyhan'ı çok özlediğini ve onunla oynadığı dizide daha çok eğlenceli olduğunu söylemişti ve oyuncunun çok yorulduğunu, sinirlerinin bozulduğunu söyledi. Değerli izleyiciler, şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.